Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Oyuncu Fahriye Evcen ile Burak Özçivit Bodrum'da yeni yazlıklarında görüntülendi. Ünlü çift yeni evleri için adeta servet ödedi. İkilinin balkonda aldıkları köşe takımında üç dört defa oturarak kontrol etmesi dikkat çekti. Koltuk takımlarının rengini belirlemeye çalışırken Fahriye Evcen kararsız kalınca eşi Burak Özçivit'ten yardım istedi.